Romanya'da halkın tepkisine neden olan ve yüz binlerce insanı sokağa döken tartışmalı af yasası iptal edilecek. Hükümetin geri adımı olarak yorumlanan karar Başbakan Sorin Grindeanu'dan geldi. İkiye bölünmüş bir Romanya istemediğini belirten Başbakan, yasanın iptalini görüşmek için pazartesi günü toplanacaklarını söyledi.
On est au mi-chemin.
Euronews'e konuşan bir protestocu, yolun yarısındayız, neredeyse zafer kazanmak üzereyiz dedi.
On a presque obtenu la victoire.
Bir başka protestocuysa yasanın iptalinin yanı sıra hükümetin istifa etmesini de istedi.
To withdraw the ordinance.
Umarım kararnameyi geri çekerler.
And I would expect furthermore to withdraw from the exercise of governing, because we don't trust anymore these people.
Daha ötesi hükümeti yönetmekten de çekilmelerini umuyorum. Artık bu insanlara güvenmiyoruz.
We don't trust the minister.
Bakanlara güvenmiyoruz, hükümete güvenmiyoruz. Davranışları çok çirkince.
We find it outrageous.
Romanya 1989'da komünizmin çöküşünden bu yana en büyük protesto gösterilerine sahne oluyor. Göstericiler cezaevinde bulunan birçok politikacının da aralarında bulunduğu çok sayıda mahkumun yararlanacağı affın yolsuzlukla mücadeleyi sekteye uğratacağını savunuyor.